Ben yardımcı doçent doktor Serhat Usanmaz. Bu videoda sizlere tarımda sürdürülebilirliğin sağlanması ve ekolojimizin desteklenmesi için son derece önemli olan tozlaşmanın önemi ve bahçecilik ortamlarında tozlayıcıların nasıl desteklenebileceği hakkında bilgiler vereceğim. Tozlaşma, bir bitkinin erkek organdaki polenlerinin aynı veya farklı bitkinin dişiciğine aktarılmasına denir. Döllenmeyi ve tohum üretimini sağlayan da budur. Polen, anterden aynı çiçeğin veya aynı bitkinin üzerindeki başka bir çiçeğin stigmasına aktarıldığına buna kendi kendine tozlaşma denir. Çapraz tozlaşma ise bir çiçeğin anterindeki polenin aynı türden farklı bir birey üzerindeki başka bir çiçeğin stigmasına aktarılmasıdır. Tozlaşma süreci çoğunlukla hayvanlar, böcekler ve rüzgar tarafından sağlanır. Canlılar habitat içerisinde hareket ettikleri zaman kendine has bazı özellikleriyle polenleri taşıma özelliğine sahiptirler. Küresel boyutta kültürü yapılan bitki türlerinin yaklaşık olarak %75'i böcekler ve hayvanlar tarafından tozlaşmaya ihtiyaç duyar. Bu da badem, elma, domates, patates, biber, salatalık ve kahve dahil olmak üzere dünya gıda mahsulünün yaklaşık %35'ine eşittir. Sadece bahçe bitkileri değil, yabani bitkilerin de yaklaşık %90'ı tozlaşmaya ihtiyaç duyar. Bu bitkilerin ekosistemlerde kritik rolleri vardır. Tozlayıcılar sonuç olarak gıda üretimini, habitatları ve doğal kaynakları destekleyen ekosistem hizmetlerinin düzenlenmesinde önemli bir rol oynamaktadır. Mevcut küresel ürün üretiminin yaklaşık %5-8'i hayvan tozlaşmasına gereksinim duymakta olup, bu rakam yaklaşık olarak dünya çapında 235 ila 550 milyar Amerikan doları arasında bir ekonomik değere sahiptir. Bu nedenle bitkilerle tozlayıcılar arasındaki etkileşim konusu gıda güvenliği ve ekosistem istikrarı üzerindeki büyük etkilerin gerçekleşmesi nedeniyle bilim insanlarının ilgisini çekmiştir. Binlerce yıl boyunca bitkiler parlak renkler ve tatlı aromalar gibi farklı yollarla tozlayıcıları teşvik etmek için evrimleşmiştirler. Amaçlanan veya tesadüfi olan her tozlaşma yöntemi bitkileri tohum üretmeye teşvik eder. Yüzyıllar boyunca insanlık bu sürecin gerçek meyvelerinin tadını çıkardı. Yiyeceklerimiz birçok farklı tozlaşma sürecinin doğrudan ürünüdür. Tozlayıcılar hayvanlar aleminin neredeyse her seviyesini kapsar.
Bal arıları dünyanın en ünlü tozlayıcıları arasındadır. Ancak diğer böcekler, küçük memeliler ve hatta sürüngenler de polenlerin taşınmasına yardımcı olur. Tozlaşmanın diğer yolu rüzgardır. Görünmez hava esintileri herhangi bir böceğe ihtiyaç duymadan polenleri uzak mesafelere taşıyabilir. Buğday, pirinç, mısır ve yulaf gibi bitkiler rüzgarla tozlaşan en yaygın bitkiler arasındadır. Boya fırçası veya pamuklu çubukla yapılan manuel tozlaşma da genellikle küçük seralarda verimlidir. Domates, kabak ve diğer kabakgiller genellikle bu yöntem için en iyi adaylardır. Bitkiler en seçici tozlayıcıyı bile cezbetmek için farklı kokularını uyarlayabilirler. Dünya üzerinde en fazla üretilen mısır gibi ürünler rüzgarla tozlaşmasına rağmen kabak, patates, biber, salatalık ve fasulye gibi bitkiler böceklerle tozlaşan ürünlerdir. Ayrıca böceklerle tozlaşma birçok yerli ve yabani meyve ağacı, pamuk gibi önemli lif mahsulleri ve diğer gıda bitkileri için çok önemlidir. Bu nedenle tozlayıcıların korunması politika yapıcılar, çevreciler ve çiftçiler tarafından acilen dikkat gerektiren bir konudur. Tozlaşmada 100 binden fazla tür rol oynamaktadır. Sadece böcekler değil, yaklaşık olarak 1500 farklı kuş, yarasa ve diğer memeli türleri de tozlaşmada önemli rol oynar. Arı türleri hem yabani hem de evcilleştirilmiş küresel olarak en önemli tozlayıcılardır ve çeşitlilikleri, bollukları tozlaşma ekosistem hizmetini etkileyen başlıca itici güçlerdir. Dünyada 20 binden fazla baskın arı türü vardır. Bununla birlikte bal arısı yaklaşık 115 küresel mahsul için ana tozlayıcıdır. Ancak tek bir tozlayıcı tür sürdürülemez ve bazı Türk bitki türlerinin özelleşmiş olduğu düşünüldüğünde ekosistemin düzgün işleyişini engelleyebilir. Tozlaşmanın yanı sıra tozlayıcılar dolaylı olarak bitki biyoçeşitliliğini koruyarak toprak erozyonunu önlemeye ve toprak verimliliğini artırmaya yardımcı olur. Ancak tozlayıcılar günümüzde tehdit altındadır. Tozlayıcıların hem bolluğu hem de çeşitliliği sağladığı tehdit altında olduğu kadar tozlaşmanın sağlanması da tehdit altındadır. İnsan faaliyetleri tozlayıcıları tehdit ediyor. Örneğin iklim değişikliği bazı yabani tozlayıcı türlerin menzilini, bolluluğunu ve mevsimsel faaliyetlerini değiştirmiştir. İnsanlar doğal peyzajı ve arazi kullanımını değiştirerek yabani tozlayıcı türlerin doğal yaşam alanlarını azalttı. Aynı zamanda çevre kirliliği doğal yaşam alanlarını bozmuştur. Habitat tahribi, parçalanması ve bozulması genellikle tozlayıcıların yiyecek ve yuva kaynaklarını azaltır. Zirai kimyasalların yanlış kullanımı da tozlayıcı popülasyonuna zarar vermektedir. Tozlayıcıları desteklemek istiyorsanız bunun için birçok seçeneğiniz var. Rüzgar perdelerine çiçek dikerek tozlayıcılara yiyecek sağlanabilir. Farklı tozlayıcıları çekmek için çeşitli çiçek renkleri ve şekillerini sağlayabilirsiniz.
Tozlayıcıları daha iyi çekmek için tek tek bitkiler yerine kümeler halinde bitkilerin dikimini yapılabilir. Bunu marjinal arazilerde veya parsellerin çevresinde yapabilirsiniz. Büyüme mevsimi boyunca nektar ve polen kaynakları sağlamak için yılın farklı zamanlarında çiçek açan bitkileri seçebilirsiniz. Mümkün olduğunda yerli bitkileri seçin. Bu bitkiler toprak türünüze, iklime, yağışa ve yerel tozlayıcılara daha iyi adapte olacaktır. Tozlayıcılar da suya ihtiyaç duyar. Tozlayıcılar için küçük göletler veya su havzaları yoluyla su sağlayabilirsiniz. Örtücü bitkileri kullanın. Tüm yerli arı türlerinin 3'te 2'si yer altında yuva yapar. Bu nedenle zemin rahatsızlığı en aza indirilmelidir. Mümkün olduğunda toprak fümigasyonu ve plastik malç kullanımından da kaçınılmalıdır. Örtücü bitkileri kullanılabilir. Pestisit kullanımından kaçının. Bahçecilik alanlarında arılar ve böcekler için daha az zehirleyici pestisitler seçilmelidir. Kalibrasyon, meme seçimi ve uygulama sırasındaki özen ile ilgili yönergeler izlenerek pestisit sürüklenmesine de ortadan kaldırılmalıdır. İnsanlar, bitkiler, hayvanlar ve tozlayıcılar tek bir karmaşık ekosistemin parçasıdır. Biri olmadan diğeri gelişemez.